Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle ses bilgisiyle alakalı soru çözümü yapacağız. Hem de konuları tekrarlamış oluruz arkadaşlar. Notları hatırlatmış olacağım. Dikkatli dinlerseniz iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Peki ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi bir yardımcı eylemle birleştiğinde herhangi bir ses olayına uğramaz diye sorumuz gelmiş. Evet, soru kökenini okuduk. Lütfen olumsuz sorulara dikkat edin. Uğramaz diyor. O zaman olumsuz olduğunu burada anlayacaksınız. Gerekirse tekrar olumsuz olduğunu belirtmek için arkadaşlar altını çiziyorlar ama tekrar siz de yuvarlak içerisinde alarak bunun olumsuz olduğunu soru çözerken unutmayın. Peki A şıkkı sabır sözcüğüne neydi bizim yardımcı eylemlerimiz, isterseniz onu bir hatırlayalım. Etmek ve olmak sözcükleri değil mi? Etmek, olmak, eylemek, buyurmak sözcüklerini biz yardımcı eylem diyorduk ama genelde bu üçü kullanılır. Peki sabır sözcüğüne sabretmek dediğimiz zaman düşme olur mu arkadaşlar? Evet olur. Bu ı düşer, o zaman bu olmaz, uğramaz diyor. Şükür sözcüğüne şükretmek dediğimizde ü düşer mi arkadaşlar? Evet düşer, o zaman B de olmaz. Hapis sözcüğüne hapsetmek dediğimiz zaman i düşer mi? Evet düşer, bu da olmaz. Af sözcüğüne affetmek dediğimizde bakın burada ne olur? Düşme olmaz ama türeme olur arkadaşlar. Affetmek de af etmek değil de affetmek. İki tane F olduğu için biz buna ünsüz türemesi diyoruz. O zaman bu da olmaz. Arz sözcüğüne etmek sözcüğünü getirdiğimizde arz etmek şeklinde herhangi bir ses olayı yoktur. O zaman doğru cevap Edirne diyoruz ve soruyu çözüyoruz. Tamam. Peki diğer soruya geçelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünsüz düşmesi vardır dediğimizde arkadaşlar ünsüz düşmesini bir hatırlayalım. Neydi ünsüz düşmesi? Genelde K sesinde ünsüz düşmesi yaşanırdı. Kelimeler ek aldığı zaman o K sesi düşerse biz buna ünsüz düşmesi diyorduk. Bakın vardır diyor, dikkatli olun. A şıkkı çocuk seslerinin evinden eksik olmasını istemez derken bakıyorum arkadaşlar K sesini düşen bir kelime bulamıyorum. Bu yoktur. B şıkkı bütün hayatını çocukları için yaşamaya adamıştı derken bakıyorum. Burada da yok. Peki C şıkkı bir gün geleceğini ümit ettiği için yıllardır onu bekliyor derken bakıyoruz arkadaşlar. K sesi düşen kelime yok. D şıkkı o küçücük kalp bütün sevgileri üzerinde taşıyor derken evet buradaki anahtar kelimeyi gördük. Arkadaşlar genelde cık ekiyle başlayan bir ek aldığı zaman K ile biten kelimeler ne yapar? Oradaki küçük sözcüğü aslında orijinali küçüktür. Küçükcük diyemeyeceğimiz için bakın ses kolay olayları niçin yapılırdı? Söyleyiş kolaylığı olsun diye küçükcük demek zordur. Küçücük deriz. Buradaki K düşer. O zaman doğru cevap D şıkkıdır diyoruz. Tamam. Burada genelde K sesi arayın, daha rahat bulursunuz diyoruz. Peki diğer sorumuza geçelim.
Ne demiş? Aşağıdakilerin hangisinde bu bilginin dışında bir kullanım vardır diyor arkadaşlar. Bilgine bakalım arkadaşlar. Bilgimiz kaynaştırma ünsüzleri N, S, Ş, Y. Biz buna ne diyorduk? Yaşasın sözcükleri diyorduk, hatırlayın. İki ünlü arasında bulunur. Evet, kaynaştırmalar genelde iki ünlü arasında bulunur. Ama diyor aşağıdakilerin hangisinde bu bilginin dışında bir kullanım vardır. Demek ki iki tane ünlü değil arkadaşlar, bu sefer bir ünlü bir ünsüz arasında giren bir kelime bulacaksınız, tamam. Peki A şıkkı beni sensiz bıraktığını biliyor derken hemen buradaki kaynaştırmayı bir bulalım. Bıraktığını derken arkadaşlar buradaki N sesi kaynaştırmadır. Dikkat edin, I ve I iki tane ünlünün arasına girmiş, o zaman bu olmaz çünkü bilginin dışında diyor. B şıkkı bütün kitaplarım onda kalınca ders çalışamadım bu gece derken. Evet arkadaşlar, buradaki kaynaştırmamız o da derken buradaki nedir? Hemen kelimenin kökünü bulun o arkadaşlar. Daha sonra bunları ekleri ayırdığımız zaman buradaki hal eki nedir? Da ekidir. Peki kelimenin kökü nedir? O'dur. Peki bu araya tabii ki söyleyiş kolaylığı olsun diye ben o şahıs olan var ya, üçüncü tekil şahıs olan o da diyemeyeceğim için söyleme kolaylığı olsun diye ne yapıyorum? Araya bir kaynaştırma koyuyorum. Onda diyorum işte bakın bir ünlü bir ünsüz arasına girmiştir. Demek ki bilginin dışındaki yani kural dışı kaynaştırmanın geldiği kelime budur diyorum ve doğru cevap B. Peki diğerlerinde bakalım arkadaşlar gene nasıl olmuyor? Başka kadını övmeyin yanımda gücenirim derken burada kadını derken burada sakın kaynaştırma var diye düşünmeyin. Arkadaşlar buradaki bayan anlamında kadındır. Kelimenin kökünde ne var? O zaman burada sadece ı eki var. Burada kaynaştırma yoktur. Peki övmeyin derken bakın burada Y sesi kaynaştırmadır. E ile I arasında yani iki ün arasında girmiştir. Bu da olmaz. Kapansın onu görmeyen bu gözler derken arkadaşlar O ve U bakın buradaki N gene kaynaştırmadır. O zaman burada da var. Peki görmeyen derken buradaki Y de kaynaştırmadır. İki tane ünlü arasında girmiş E ve E. E şıkkı pırıl pırıl bir güneş doğmuştu odaya perdeyi açınca derken oda sözcüğü kelimenin köküdür. A bakın gene ünlüyle başlayan bir ek. Y gelmiştir. Gene iki tane ünlü arasında girmiş. Perdeyi derken perde i olmayacağı için Y de iki ünlü arasında girmiş diyoruz. Bunlar da olmaz. Tamam. Çok güzel. Peki diğer sorumuz ne demiş? Bu dizelerde aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Evet, bu tarz sorularda arkadaşlar genelde uzun gibi gözüküyor, uğraştırıcı ama dikkatli okursanız arkadaşlar önce şıkları okuyun, size tavsiyem. Şıkları okurken zaten bulduğunuz şıkları eleyin. Bakın ünsüz yumuşaması, ünlü daralması, ünsüz düşmesi, ek eylemi düşmesi ve ünlü değişimi diye bizim şıklarımız var. Okuyalım hemen. Bu duyguyu bir türlü tarif edemiyordum derken buradaki edemiyordum sözcüğünde arkadaşlar bir ses olayı var. Nedir bu? Etmektir. Aslında kelimenin kökü orijinali etmektir. Peki etemiyorum diyemeyeceğimiz için burada ne yaptık? T, D'ye dönüştü. Ünlüyle başlayan bir ek alınca ne yapıyorduk?
Arkadaşlar bu yumuşama oluyordu biz burada veya değişim diyorduk. O zaman A şıkkını eledik. Peki ünlü daralması derken yor sesini hatırlayacaksınız. Hatırlayın, daralma yorla sağlanır ya da diye ve niyedeki y sesiyle hatırlayın daralma olurdu. Hemen bakalım, uzun zamandan beri yeni bir durum yok derken burada bu ses olaylarını da gene arkadaşlar inceleyin, hangisi varsa eleyerek gidelim. Adını yazmışım dağa taşa, daha da yazabilirim her tarafa. Doldurabilirim yaprak yaprak, görebileceğim uzak bir yerde durmanı tavsiye ediyorum derken arkadaşlar burada da dikkat edin. Eğer değişim varsa veya herhangi bir ses olayı varsa hemen eleyin. Neredeysen orası bana kutsal toprak olur ancak derken hemen bana sözcüğünü gördük arkadaşlar. Bana da ne vardır? Aslında kelimenin orijinali bendir. Bena ve sena hatırlayın, bu iki kelimede sadece ünlü değişimi olurdu. O zaman ünlü değişimi bena ve sena olmayacağı için bana ve sana olmuş. Kökteki e'ler a'ya dönüşmüş, o zaman E şıkkı da gider. Peki ek eylemin düşmesi derken arkadaşlar merede isen burada bir ek eylem vardır. Hatırlayın, nerede isen idi imiş ise şeklinde biz buna ek eylem diyorduk. O zaman buradaki i düşmüş, ek eylem düşmesi olur. O zaman D şıkkı da gitti arkadaşlar. Peki daralma mı var, ünsüz düşmesi mi var? Hemen bakalım. Baktığımız zaman arkadaşlar burada daralma arkadaşlar edemiyordum derken bakın burada da bir daralma vardır. Edemiyordum aslında hatırlayın yorla sağlanan arkadaşlar yorla beraber kullanılan bütün olumsuzluk ekleri m, ma daralmaya uğrar. Edemiyordum değil de edemiyordum olduğu için ne yaptık? Burada da daralma vardık. O zaman doğru cevap C şıkkı diyoruz. Tamam. Peki diğer soru. Ne demiş? Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur demiş arkadaşlar. Gene hemen eleyerek gidebilirsiniz. Bakın ünlü daralması, ünlü değişmesi, ulama, küçük ünlü uyumunu bozan ek ve ünsüz benzeşmesi şeklinde şıkları okudum ve bulduğum şıkları eleyeceğim. Bir efsane misali gönül ram oldu sana derken hemen ram oldu dediğimde ne yaptık? Ulamayı bulduk. Ulama neydi bir hatırlayalım. Bir kelimenin sonu ünsüzle biterse, diğer kelimenin başı ünlüyle başlarsa arkadaşlar biz onu birleştirerek okumaya ne diyorduk? Ulama. Ram oldu diye okuyabiliyoruz. Ama araya noktalama girmeyecek. Lütfen dikkatli olun. Noktalama giren kelimelerde ulama olmaz diyeceksiniz. Peki burada başka bir ses olayı var mı diye bakıyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz. Başka bir ses olayı yoktur. Peki ünlü değişmesi var mı? Evet var. Niye? Çünkü sana sözcüğü gene bakın demin bahsettim. Sena ve Bena'da sadece olan bir sözcük ve burada da daral ünlü değişmesi vardır diyoruz. B şıkkı da gitti. Peki benziyor derken arkadaşlar burada ne vardır? Daralma vardır. Hatırlayın, benziyor da benzemektir aslında kelimenin orijinali. Benziyor olmayacağı için ne yaptık? Benziyor oldu bakın. Lütfen son seste A, E, R, I, I, U, Ü'ye dönüşüyorsa yor ekiyle beraber biz buna daralma vardır diyeceğiz. Ama son seste o ek olacak. Benziyor olmadığı için benziyor, o zaman ünlü daralması da vardır.
Peki ünsüz benzeşmesi mi, küçük ünlü uyumunu bozan ek mi? Arkadaşlar küçük ünlü uyumunu bozan ekleri şöyle bir isterseniz hatırlayalım. Yor eki, leyin eki, ki eki, imtirak eki ve daş ekleri arkadaşlar bunlar küçük ünlü uyumunu bozar. Niye bozar? Bu ekler asla yumuşama işte yor, yor şeklinde olmaz. Leyin, layın olmaz. Ki, k, q olmaz. İmtirak, imtirek şeklinde olmaz. Daş da deş şeklinde olmaz. İşte olmadığı için eklendiği bütün kelimeler de aynı bu şekilde kullanılır. O zaman bakıyorum hemen yor eki benziyor değil benziyor. O zaman ne yaptı? Küçük ünlü uyumunu bozdu. O zaman bu da vardır. O zaman arkadaşlar doğru cevap E şıkkı diyoruz. Tamam. Peki diğer sorumuza bakalım. Ne demiş? Bu cümlede altı çizili sözcükte görülen ses olayı aşağıdaki cümlelerin hangisinde vardır diyor. Arkadaşlar bakalım önce burada ne var? Kimseye bir şey söylemeden gitti derken. Bakın gitti sözcüğünde kelimenin kökü gitmektir. Gelen ek aslında dili geçmiş zamandaki d'dir. Peki bir hatırlayalım, kuralımız neydi? Fıstıkçı Şahap'la biten kelimenin sonu eğer B, C, D, G ile başlayan bir ek alırsa arkadaşlar buradaki B, C, D, G, P, Ç, T, K'ya dönüşmesine, K'ye dönüşmesine biz ne diyoruz? Sertleşme ya da benzeşme diyoruz. Burada benzeşme vardır. O zaman ben benzeşmeyi anladım. Aşağıda da benzeşme arayacağım arkadaşlar. A şıkkı televizyon kanallarında birçok lüzumsuz program var derken herhangi bir benzeşme var mı? Hayır, yok. B annem misafirler için büyük bir özenle yemek hazırladı derken bakıyorum yok. C çocuk çağı derken hemen yapıştırın. Arkadaşlar aslında çocuk ca'dır. Buradaki C, C eki ne oldu? K'den dolayı Ç'ye dönüştü ve cevap C şıkkı diyoruz. Tamam. Çok güzel. Peki diğer sorumuza bakalım. Ne demiş? Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisi hem büyük hem de küçük ünlü? Evet, diğer sorumuza bakalım. Ne demiş? Bu metindeki altı çizili sözcüklerde görülen ses olaylarıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Evet, bakalım yanlış olanı bulacağız. Birinci sözcükte benzeşme ya da sertleşme olayı gerçekleşmiştir derken yürüdükçe dediğimizde arkadaşlar bakın yürüdükçe aslında yürüdükçe'dir, bu ek C'dir. O zaman ne oldu? K'den dolayı C Ç'ye dönüştü. Burada var, bunu eleriz. B ikinci sözcükte ünlü daralması gerçekleşmiştir. Evet, açılıyordum derken arkadaşlar lütfen buna çok dikkat edin. Açılıyordum da kelimeyi yazın. Açılmak mıdır? Kelime açılamak mıdır? Arkadaşlar burada açılmaktır. Peki açılmaktan sonra ne yaptı? Yor ekini aldı. Peki buradaki ı daralma mıdır? Yardımcı ünlü müdür? Lütfen kelimenin kökünde e, a sesi yoksa siz onu asla daralma olarak kabul etmeyeceksiniz. Açılamak deseydi arkadaşlar mesela ağlamak gibi, benzemek gibi, bakın dikkat edin. Ağlamak da ağlıyor diyemediğim için ben buna ağlıyor diyorum. O yüzden bu daralmadır. Ama burada bir E, A sesi yok ki. O zaman yoksa buradaki i'ya sakın daralma demeyin. Bu yardımcı ünlüdür. O zaman doğru cevap direkt B şıkkı diyorsunuz. Tamam. Yanlıştır diye soruyor. O zaman yanlışı biz bulduk. Peki C üçüncü sözcükte ünsüz yumuşaması vardır.
Bıçak sözcüğünde bıçaktır aslında, K yumuşak G'ye dönüşmüş, burada var. Dördüncü sözcük büyük ve küçük ünlü uyumunu uyar derken olacağım, evet arkadaşlar bakın O, A, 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 I kalındır. Kalından sonra kalın gelmiş. Küçük ünlü uyumunu çok sorulmasa da arkadaşlar düz ünlüden sonra hepsi düz ünlü olduğu için burada da vardır diyoruz. Bunu da geçiyoruz. Beşinci sözcükte Y ünsüzü kendinden önce gelen ünlüyü daraltmıştır. Bakın diye, evet demektir aslında, bunun kökü orijinal D'dir. D olmadığı için diye olmuş. O zaman buradaki Y de daraltmadır diyoruz. Tamam. Çok güzel. Peki bu diğer soruya geçelim. Bu dizelerdeki numaralanmış sözcüklerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Evet bakalım. Birinci sözcükte ek eylem i ünlüsü düşmüştür. Evet, beni benden alırsan derken alır isendir aslında arkadaşlar. Burada ne yaptı? İ düştü. O zaman A şıkkı olmaz. İkinci sözcükte ünlü değişimi vardır. Sana gene bakın birçok bu soru birkaç yerde karşımıza çıktı. Sana derken sena aslında oradaki S, E, A'ya dönüşmüş, o zaman bunu da eliyoruz. Üçüncü sözcükte ünsüz yumuşaması vardır derken yanı başımızda bile olsam bir adım bile atmam. Adım arkadaşlar atmaktan gelir, buna dikkat edin. Atmaktan atımdır. Atım olmayacağı için adım olmuştur. O zaman T D'ye dönüşmüş, yumuşama vardır diyoruz arkadaşlar. Bu da olmaz. Peki dördüncü sözcükte ünsüz düşmesi vardır. Gönlümü derken bakın ünsüz düşmesi. Hayır. Burada ne var arkadaşlar? Ünlü düşmesi var. Gönül gönlümdür aslında. O yüzden sakın soruyu dikkatli okuyun. Ünsüz düşmesi diyor. O zaman doğru cevap D şıkkı. E'ye de bakalım. Beşinci sözcükte ünlü daralması vardır. Bilmiyorsun derken bilmiyorsun aslında bunun orijinalidir. Ama öyle okuyamayacağımız için bilmiyorsun diyoruz. Lütfen şunu unutmayın zaten. Yor ekiyle birleşen bütün olumsuz eklerinde arkadaşlar kesinlikle daralma vardır. Gelmiyor, gitmiyor, yapmıyor, atmıyor. Bunu hiç düşünmeye gerek yok. Direkt daralma vardır diyebilirsiniz. Tamam. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerin hangisinde farklı bir ses olayı vardır derken arkadaşlar burada hangi ses olayı olduğunu bilmiyoruz. Farklı bir ses olayı soruyor bize. Dördünde aynı, birinde farklı olacak. A şıkkı yolcular birer birer indiler otobüsten derken otobüsdendir aslında arkadaşlar burada den haleki ne oldu? Otobüs derken sonu fıstık cevapla bitti. Otobüsten oldu. Bu şekilde ne yaptık? Sertleşme oldu, benzeşme. O zaman A şıkkında ne var? Benzeşme var diyelim. B. Mutlu olmaktan korkuyor musun derken bakın olmakdandır orijinali gene arkadaşlar. Bu da olmaktan şeklinde olduğu için benzeşme oldu. C. Gecenin bir vaktinde çiçekçi derken bakın çiçekçidir aslında orada arkadaşlar. Burada da bir benzeşme oldu. Peki hep zihnimin bir köşesine yazdım derken zihnimde zihnimindir arkadaşlar. Aslında bu da zihin. O zaman burada ne var? Düşme oldu. Ünlü düşmesi. O zaman cevap D şıkkı diyoruz. Atkısız derken atkıdır arkadaşlar. Burada da gene orijinali. Burada da sertleşme ya da benzeşme vardır diyeceğiz. O zaman doğru cevap D şıkkı diyoruz.
Peki diğer soru. Ne demiş? Bu cümlede altı çizili sözcükte görülen ses olayı aşağıdakilerin hangisinde vardır? Peki resmini hala aldığı madalyonda saklıyorum derken, evet saklayıyorumdur aslında orijinali bunun. Ne yaptık? Yor sesi burada ne yaptı? Burada daralmaya uğrattı. Aşağıda daralma arayacaksınız arkadaşlar. A. Kitap okumayı her şeyden çok seviyordu. Bakın sakın burada daralma vardır demeyin. Çünkü kelimenin kökü sevmektir, sevmemek değildir. Lütfen bu i'ye yardımcı ünlü olduğunu unutmayın. O zaman A şıkkında yok. Peki B, mutluluğunu arkadaşlarıyla paylaşmayı istedi derken zaten burada herhangi bir yok, yor yok ya da diye, niye, yiyecek arkadaşlar. Bizim diğer daralmaya uğrayan 3 tane sözcüğümüz var. Ya bu 3 sözcüğü arayacaksınız arkadaşlar. Buna benzer sözcükleri ama y sesiyle daraltılan ya da yorla oluşan daralma arayacaksınız. Lütfen dikkatli olun. O zaman burada da yok. Peki C şıkkı derslerindeki başarısı sosyal ilişkilerinde olumlu etkiledi derken burada da hiçbir şekilde göremiyorum. D, o da babası gibi öğretmen olmak istiyordu derken arkadaşlar bu kelimenin orijinali istemektir. İstiyor diyemeyeceği için ne oldu? İstiyor oldu. Hop yapıştırın, o zaman daralma burada vardır diyoruz. Tamam. Çok güzel. Peki aşağıdaki dizilerin hangisinde hem ünlü düşmesi hem de ünsüz yumuşaması vardır demiş arkadaşlar. İkisi de olacak. Ünlü düşmesi de arayalım. Ünsüz yumuşaması da arayalım. A. El çek tabip el çek yaram üstünden sen benim derdime deva bilmezsin derken. Bakın dert sözcüğünde yumuşama vardır ama ünlü düşmesi aradığımızda burada ünlü düşmesi yok. O zaman A şıkkı olamaz. B. Seninle paylaşmak uykularda en güzel düşleri, seninle uyanmak nice uzun gecelerden sonra derken. Uykularda derken arkadaşlar uyumaktır uyku. Burada bir ünlü düşmesi var ama baktığımızda ünsüz yumuşaması yok. O zaman B'yi de eleriz. C. Üzülme sen meleğim gün olur kavuşuruz. Ecel ayırsa bile mahşerde buluşuruz derken meleğim derken arkadaşlar melektir bunun orijinali, melekim olmayacağı için burada yumuşama var. Ama baktığımız zaman ünlü düşmesi yok. Bunu da eliyoruz. D. Dolu rüzgarla çıkıp ufka giden yelkenli gidişin seçtiğin akşam saatinden belli derken ufuk derken arkadaşlar aslında burada ufukadır. Ne yaptı? Ünlü düşmesi yaşandı. Seçtiğin derken seçtikin arkadaşlar burada da K yumuşak G'ye dönüştü. O zaman cevap D şıkkıdır diyoruz. Tamam. Çok güzel. Evet, aşağıdaki cümlelerin hangisinde ayraç içinde verilen ses olayı yoktur demiş. Evet, bu tarz sorularda kolay arkadaşlar, bakalım. Ünsüz benzeşmesi arıyor A şıkkında. Akşama kadar sokakta derken bakın hemen buluyoruz. Nedir? Sokaktadır aslında buradaki D hali ne oldu? Sonu sertle bittiği için burada sertleşti. O zaman burada var. Yorulmuştu derken arkadaşlar burada da var. Yorulmuştu aslında orijinali. Fakat şeyden dolayı bu da ne yaptı? T'ye dönüştü. O zaman A şıkkı doğru. Peki B oradan ayrılıp kendine yeni bir hayat kurmuş derken ünlü düşmesi arayacaksınız. Ayrılıp derken ayırmaktan gelir arkadaşlar. O zaman bu da doğru verilmiş. Bu da olmaz.
C ünsüz değişmesi demiş, yumuşama yani. Gideceği derken arkadaşlar gidecekidir, o zaman bu da var, bu da olmaz. D şimdi ona ne diyeceğini düşün derken ünlü daralması, evet diyemek arkadaşlar, dimek demektir aslında. Ne diyeceğini diyemeyeceği için ne diyeceğini y'den dolayı i daralmış, lütfen tekrar edin. Niye, diye ve niyecek sözcüklerinde kesinlikle daralma vardır. Neyden dolayı? Y'den dolayı, o zaman bu da olmaz. Ünsüz türemesi demiş. Belli ki o da gitmek istemiyor derken arkadaşlar burada ünsüz türemesi yok. Ünsüz türemesine sakın şurada bir takılma olabilir belli ki. Bakın belli ki derken iki tane L yan yana geldi diye sakın buna türeme demeyin arkadaşlar. Neden? Bu kelimenin köküdür zaten. Kökünde olan iki tane sesi asla türeme demeyin. Kökten sonra ne olacak arkadaşlar? Fazladan bir ses olacak. Buna dikkat edin. O yüzden de kökten sonra burada fazladan bir ses yok. Cevap E diyoruz. Tamam. Peki bu dizelerde aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur diyor arkadaşlar. Bakalım. Evet, ulama, ünsüz benzeşmesi, ünlü daralması, ünlü düşmesi ve ünsüz yumuşaması diye şıkları okudum, buldum. Şıkkı eleyeceğim. Hasretliğin derken arkadaşlar burada hemen hop hasretlikin diyeceğim için burada ne var? Direkt yumuşama var. O zaman bunu eliyorum. E şıkkı. 12. yılı derken 12. yılı diyorum. Bakın ünsüzle başlamış, ünlüyle bitmiş ulamayı da gördüm. 12. yılı gönül ağzına kadar dolu derken ağız derken arkadaşlar burada bir ı düşmüş, ünlü düşmesi var. O zaman bu da gider. Peki sen diyorum İstanbul geliyor aklıma. Daralma var arkadaşlar, dikkat edin gene diyor demektir aslında kelimenin orijinali. Diyor olmayacağı için diyor olmuş. O zaman burada da daralma vardır. Cevap tabii ki Bursa diyoruz. Tamam. Çok güzel. Peki bu metindeki numaralanmış sözcüklerin hangisinde ünsüz yumuşaması vardır diyor arkadaşlar. Hemen yumuşama veya değişim aynı şey vardır diyor. İşlenmesine derken direkt arkadaşlar kelimeleri okuyabilirsiniz. Burada yok. Anlatım derken arkadaşlar burada da yok. Kullanıldığı derken kullanıldıkı, evet direkt yapıştırın, cevap 3 diyoruz. Yani C şıkkı K yumuşak G'ye dönüşmüş, tamam. Peki aşağıdaki altı çizili sözcüklerin hangisinde bir ses olayı yoktur diyor arkadaşlar. Bakalım hiçbir ses olayı olmayacak. A şıkkı iş kurmak gelecekteki planlar arasındaydı derken gelecekteki derken arkadaşlar gelecektekidir aslında burada. Ne yaptık? Gene sonu fıstıkçı şahapla biten K sesiyle biten bir sözcük. D ile başlayan bir ek aldığında ne oldu? D T'ye dönüştü. O zaman burada sertleşme vardır. Bu olmaz. B adam adımlarını iyice yavaşlatmıştı derken bakın gene burada yavaşlatmıştıdır gene. Ş, D, T'ye dönüştürdü arkadaşlar. Buradaki şeyden dolayı bu da olmaz. O zaman bu da sertleşmedir. Peki orada olduğumu derken hiç fark etmemişti bile. Oldukumudur burada K yumuşak G'ye dönüşmüş. Dikkat edin, yumuşama vardır ya da değişim. D öğrenciler dikkatle öğretmenlerini dinliyor derken öğrenciler. Baktığımızda herhangi bir ses olayı yok. O zaman doğru cevap D. E'ye bakalım, çok yiyor derken evet hop gene yemektir arkadaşlar. Bunun orijinali yiyor olmadığı için yiyor diyoruz. Burada da daralma vardır. O zaman doğru cevap Denizli.
Peki diğer soru. Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcük ek alırken yapısındaki ünsüzlerden biri düşmüştür? Evet, bu da güzel bir soru arkadaşlar. Bu da genelde karşımıza çıkabilecek bir soru. Ne yapıyor? Ek alırken ünsüz düşecek diyor. Peki devrik derken burada ne olmuş arkadaşlar? Devirmekten devriktir. Burada ünlü düşmüş, o zaman bu olmaz. Sakın o hataya düşmeyin. Bakın öğrenci direkt düşme deyince direkt hiç ünsüz mü ünlü mü diye bakmıyor. Cevap A diyebilir. Hayır. B onun mesleğinde yükselmek derken arkadaşlar çok güzel. Yükselmek yüksekten gelir. Lütfen bunu unutmayın. Yüksekten yükselmektir. O zaman buradaki K ne yaptı? Düştü diyoruz. Doğru cevap o zaman Bursa. Lütfen yüksekten yükselmek, alçaktan alçalmak, küçükten küçülmek, ufaktan ufalmak, seyrekten seyrelmek kelimelerine çok dikkat edin. Bunlar da hep nedir? K sesi düşmüştür ve genelde bu şekilde karşımıza çıkar diyoruz. Ve diğer soru. Evet, bu cümlede aşağıdaki ses olaylarından hangisi vardır diyor arkadaşlar. Hemen bakalım cümlede hangisi var. Ne yapar eder çocuklarının karnını doyurur derken burada bir eder sözcüğünü görüyorum. Eder sözcüğü arkadaşlar etmekten gelir. Eter olmadığı için T D'ye dönüştü. Ünlüyle başlayan bir ek aldığı için bir yumuşama var. O zaman yumuşamayı bulurum. Diğer şıkları hep elerim arkadaşlar. Kaldık mı arkadaşlar? İki tane şık. Ünsüz yumuşaması, ünsüz yumuşaması. Çocuklarının karnı derken karındır arkadaşlar. Burada ı düşmüştür. O zaman ünlü türemesi mi, ünsüz ünlü düşmesi mi? Tabii ki ünlü düşmesi. Cevap C diyoruz ve soruyu çözüyoruz. Ve son sorumuz arkadaşlar. Ne demiş? Yukarıdaki numaralandırılmış cümlelerin hangisinde ünsüz yumuşamasına uğramış bir sözcük yoktur diyor arkadaşlar. Ünsüz yumuşamasına uğramayacak bir şekilde. Peki gün ağarınca derken arkadaşlar burada ağır aktan gelir. Akarmak olmadığı için arkadaşlar burada ağarmaktır. O zaman K yumuşak G'ye dönüşmüş, bir de var. Sessizliğin derken arkadaşlar burada sessizliktir. O zaman K yumuşak G'ye dönüşmüş, burada da var. Kıvrılan yollar gibiydi aşk yolumu bulamadım derken burada bir şey göremiyoruz. Peki D kalbimin derken kalptir arkadaşlar. Burada gene P V'ye dönüşmüş, burada da var. 5'te ey sevdiğim derken sevdikim olduğu için arkadaşlar cevap 3 diyoruz ve soruyu çözüyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar, ses olayları da bu şekilde soru çözümünü bitirmiş olduk. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.